Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolu bir video çekiyoruz. Bugün biliyorsunuz ki Ramazanımız başladı. Dün ben oruç tuttum arkadaşlar. Çok susuzum. Hep bağırdım bağırdım ağladım ağladım. Çünkü yatamıyordum abi. Arkadaşlar yatmaya çalışıyorum. Uyutmuyor. Yani şeytan diyor ki sen yatmayacaksın sanki diyor. Neyse arkadaşlar bugün bugün şu an bugün tabii ki de Müslüman kadro kuracağız. Müslüman o. Müslüman kadro. Müslüman kadro. Müslüman lan kat çıktı sadece kat. Müslüman kadro demeyelim de dur oyun planı. Müslüman. Müslüman K D R diyelim. Kısaltalım. Kadro değil K D R. Ya Müslüman F C al bak. Müslüman F C. Kesiyor. Şimdi Müslüman F C'miz şu an böyle bir. Şu bazı futbolcular burada Müslüman değil arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar. Mesela mesela bazıları değildir belki. Bugün ben burada Müslüman futbolcuları koyacağım. Google'dan araştıracağız. Müslüman futbolcuları buraya koyacağız. Hakan böyle özel kartları da koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen hemen Google'a giriyoruz. Huu. Ee, sen <laughs> hadi bakalım. Şimdi ilk önce ama ben dört üç üç yapayım dur. Ama ilk önce maçtaki roller değil. Menajeri değiştir de değil. Menajer yaparken böyle kalsın arkadaşlar. Dizilişi değiştiriyoruz. dört dört iki değil dört üç üç. dört üç üç oynatacağız. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle anladık. Şimdi hemen Google'a girelim. Arkadaşlar Bein Sports'a girdik. Bein Sports'a Allah ne oluyor oğlum? Ya hepsini reddediyor. Bugün arkadaşlar burada Müslüman futbolcular arattım. Şimdi bakın Müslüman futbolcular burada. Ama çok güzel futbolcular yok ki abi. Güzel futbolcular. Şimdi arkadaşlar ben buradan güzel futbolcular alacağım. Arkadaşlar hemen. Hemen arkadaşlar ya da bildiğimiz futbolcuları da alalım. Hemen arkadaşlar Müslüm ya da şu ben sizin yanınızda yazayım. Futbolcu iki bin yirmi altı değil. Maçlar duracakmış abi. Oha. Böyle şeyler diyor arkadaşlar. Şimdi biz en iyi Müslüman futbolcu kimmiş? Dembele'ymiş. Neyse ben niye bakıyorum Allah aşkına? Müslüman futbolcular sitesi. Premier Lig falan diyor. William Saliba'yı alacağız arkadaşlar. Bir William Saliba.
Muhammed Salah var mı? Muhammed Salah var arkadaşlar. Muhammed Salah, William Saliba. Ondan sonra arkadaşlar Fer sonra Ferdi Kadıoğlu tabii ki de. Hakan Çalhanoğlu alıyoruz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu da var. Vardır. O bak Enes Ünal aldı. Evet, Müslüman ya da ben arkadaşlar sizi bırakmayayım ben. Araştırıp geleyim ya. Araştırıp geliyorum. Çarka koyacağım hatta. Çarka. Arkadaşlar sizin için gittim. Ee, yazdım yazdım bir kağıda. Nasıl buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar. Bu arada bir tanesini sadece kafadan salladım. Hakan Çalhanoğlu'yu sadece söyledim. Orta sahaya koydum. Diğer hepsini de Gemini'den, yani Google'dan yazdım. Bazen Google'dan yazınca arkadaşlar böyle Gemini böyle al yapay zekası gözüküyor. Tamam arkadaşlar, bunlar şimdi ne öğreteyim? M C B S, G S şeyleri işte Müslüman forvet, Müslüman orta saha, defans, Müslüman kaleci. Şimdi arkadaşlar Müslüman forvete geçelim. Döndürmek diyoruz. İlk önce Müslüman forvete üç, hadi bakalım. Hani forvetlerde oynayacaklar. Hadi bakalım ilk kim geliyor? Kazananları da yazacağım. Kazanan, ay kazananları yazmayayım, böyle alayım. Şöyle inşallah. Kim kazandı? Benzema kazandı ilk. Yani alıyorum. Benzema'yı aldım. üç tane alacağım. dört üç üç oynuyoruz çünkü. Defansa sadece dört tane alacağım. Hadi bakalım. Mahrez mi geliyor? Mahrez geliyor. Mahrez var arkadaşlar. Bilmem, Gemini'den gördüm. Mahrez hemen alıyoruz. Mahrez'i hemen arkadaşlar aldık arkadaşlar. Hemen çeviriyoruz. Kim geliyor? Haydi bakalım kim gelecek? Hadi bakalım. Haydi. Benzema geldi. Benzema sayılmaz arkadaşlar. Benzema sayılmaz. Ya da şöyle yapalım, dur. Benzema'yı sil abim. Allah. Arkadaşlar geldim şimdi sil limonlara. Arkadaşlar. Nerede siliyorum? Zaten şu an bunu kazanan zaten silmesem de olur. Dzeko mu gelecek? Salah mı gelecek? Salah geldi. Hemen Salah'ı alıyoruz arkadaşlar. Hemen aldım arkadaşlar. Müslüman forvetler bitti. Hemen arkadaşlar e-futbola giriyoruz ve Müslüman forvetleri koyuyoruz. Arkadaşlar büyük bir e, hata bulduk. El Ahli Mısır Süper Ligi'ndeymiş. E, Mısır Süper Ligi'nde olmadığı için de ben şimdi arkadaşlar Mane veya Dzeko'dan birisini seçeceğim. Şimdi iki tane neyisini koydum. Allah'ın dediği olur, olmasa günah olur. Şeyini yapacağım. Kim çıkarsa arkadaşlar onu alacağım. Ya da arkadaşlar Dzeko şimdi emekli olur. Belki yok yoktur o. Oyunda olanı Mane'yi alacağım. Ha, Mahrez yok. Dzeko da olmaz. Mane'yi alıyoruz arkadaşlar. Sadio Mane.
Arkadaşlar şimdi şimdi şu anlık kadromuz böyle. Benzema, Sadio Mane ve de Muhammed Salah. Şimdi de orta sahaya geçiyoruz. Arkadaşlar hemen döndürüyoruz. Ne çıkacak? Hadi bakalım hemen. Hemen ne çıkıyor? Kante çıktı. Kante mi çıkıyor? Abi yok. Pogba mı çıkıyor? Kante çıktı. Kante'yi aldık arkadaşlar. Hemen döndürelim. Kante. N'Golo Kante geldi. N'Golo, N'Golo. N'Golo Kante yerine diye ne geliyor? Toure mi? Hakan Çalhanoğlu geldi. Hakan Çalhanoğlu geldi arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu severim. Diyorum ya, bunları bırakalım. Belki gelmez. Bundan da yine gelir. Bakalım. Gelecekler. Eğer gelirse Kante ya da Çalhanoğlu. Toure mi geliyor? Yaya Toure. Yaya Toure. Toure geldi. Yaya Toure geldi. Toure'nin is- düzgün ismi ne? Ona bakacağım şimdi Google'dan. İşte ben de bunları alıp geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar yetersiz bir şey dediği için en baştan başla tekrardan başladım. Şimdi şeye bakacağım. Arkadaşlar şimdi dur. Pogba'ya bakacağım. Paul Pogba var. Nerede futbolcu? Monaco'da oynuyormuş. Peki Mesut, evet, o eski futbolcu. Pogba'yı alıyorum arkadaşlar. Hemen ondan sonra defansa ya da ben burada kısayım arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ben yapacağım her şeyi. Arkadaşlar aldım ben hemen. Şimdi bunları daha koymayacağım. Müslüman defansı da yapalım. Müslüman kaleciyi de yapacağız. Ondan sonra şey. Sonra arkadaşlar başlayacağız. Wesley Fofana mı geldi? Wesley Fofana'yı galiba arkadaşlar gördüm. Al Nassr'da oynuyor galiba. Wesley Fofana. Wesley yazıyordu bir. Şu belki odur. Şimdi bakalım Müslüman defanslı. Lan ne geliyor inşallah. Böyle tanıdığım birisi gelecek ya. Rüdiger mi geldi? Oh. Rüdiger geldi. Hadi Rüdiger. Hadi oh be. Rüdiger geldi be. Dört tane seçeceğim bir de. Bir tane bir tane bilmediğim kişi gelecek. Abi. Hadi bakalım seçelim. Hadi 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 hadi. Ya Wesley Fofana geldi zaten. İşte Wesley Fofana geldi. Ben sileyim bunları. Hemen. Müslüman defans. Arkadaşlar şarkı döndürdüm şimdi. Hadi bakalım hakimi gelsin bak. Hakimi gelsin bak. Hakimi var bende. Hakimi mi gel? Hakimi geliyor. Abi Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım şükür ya Rabbim. Hakimi geldi. Hakimi. Son.
Son bu Hakimi gelmezse, eğer Hakimi gelirse en yakınındakini seçeceğim. En yakınına geleni seçeceğim. En Hakimi geldi. Kime en yakın geliyor? Yok. Kurt Zouma geldi. Abi Hakimi geldi ama Kurt Zouma seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi de hemen kalecimizi de seçelim. Mustafa. Kim geliyor? Dur, dur, dur. Hakimi'yi seçelim. Bir de Kurt Zouma. Eğer arkadaşlar olmazsa Ali Al Hapsi mi? Hayır. Samir Handanovic. Handanovic geldi. Hemen gelelim. Samir Handanovic alalım. Hemen arkadaşlar ben kale kadromu da kuruyorum. Arkadaşlar oyunda bu lig yok galiba. Ondan dolayı Muhammed Abdelmonem'e bakacağım şimdi. Samir Handanovic'in de kariyer etmiş galiba arkadaşlar. Ben bundan dolayı e, bir Türk kaleci alalım. Altay Bayındır almak istiyorum arkadaşlar. Altay Bayındır. Hem futbolda kötü bir kötü reytingli ama iyi bir kalecimiz. Neyse arkadaşlar hemen ben alıyorum. Arkadaşlar burada sadece yedekler böyle. İşte bunlar da şey benim kadrom, şimdi ben bunu antrenmanla bir oynayayım. Çok güzel oynarım. Bunlar arkadaşlar bazıları bazı futbolcular bende var. Bir de arkadaşlar İsmail Jakobs'u neden aldım? Ee, so, yanlışlıkla stoper almışım. Fazladan ondan dolayı bu öyle sol bek bulamadım. Ben de dört üç üç oynayacağım diye sol bek böyle arattım gemiden. İsmail Jakobs falan, Kevin Rodriguez falan diyorsa Kevin Rodriguez'i bulamadım. Belçika Pro Ligi falan diyordu. Belçika Pro Ligi var mı bilmiyordum. Ama ben de Galatasaray Süper Lig var diye hemen İsmail Jakobs'u aldım. Jakobs'u. Arkadaşlar neyse ben bunlarla oynarım. Ben de birazdan bu videoyu atarım. Neyse görüşürüz. Bugün Müslüman kadro kurduk.